Orada şurada Keremcem burada. Bugün sizlerle beraber Angry Birds'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. En son burada kalmıştık. Red yumurta savunucusu mu? Yumurta koruyucusu mu? Ne oluyordu arkadaşlar? Burada kalmıştık en son. Şimdi geçen bölüm ya yarısını oynadık. Bu bölümde diğer yarısını oynayacağız. Başlayalım. Ya, bu ne? Havai fişekle geliyorlar bu sefer de. Sanki kutlama yapıyorlar. Allah, yanlış yere attım ya. Tamam. Şimdi bunu vuralım. Tamam, bir kere vur. İkinciye vur. Yok, olmadı. Çok kuş harcadım. Çok kuş harcamamam lazım. Şimdi buna. Maviler gö- götürüyor galiba onu. Mavilere iyi hasar verirse kaçamaz. Da. Maviler hasar aldı zaten. Nasıl çalışıyor hala? Hasarlıyken. Tamam, çok güzel, yanlış yere attım. Tamam, hareket edemiyor. Tamam, kurtulduk. Bu ne? Yine mi havai fişek? Ya niye olmadı? Azıcık. Yo, o ne öyle? Ne biçim şey yapmış bunlar? İyice geliştirmişler kendilerini. Bu bölüm yandık biz arkadaşlar. Yandık cidden. Bayağı sıkıntı olacak bölüm. Tamam, bunu hemen hızlıca yenelim. Hop. Kaç domuz kaç. Bak. Kafayı yedirttirecekler bana arkadaşlar cidden ya. Tamam, oradan hallettim. Birini. Tamam, kurtulduk. Tamam, bundan da kurtulduk. Tamam, sakince oynayınca bir şey olmuyor. Hadi. Al sana gülmek. Bu ne? Ya ne biçim makine yapmış bunlar ya. Az kalsın kaçıyordu. Bu ne ya? Al, paramparça oldu makine. Al sana. Öyle olur işte sana.
Ve bölümü bir... Bu ne? Bu ne ya? Hayda, ne şey yap. Oha, meyve fırlatıyor. Tamam arkadaşlar, biz yandık. Bunlar artık saldırmaya başladı. Adamlar tank yaparlarsa tank gibi biraz da. Hayır hayır. Eh. Birazcık zamanlaması kötü oldu o makinenin. Tamam. İyi gidiyoruz. Hop. Iskaladı. Hadi. Ya hareketlere bakın ya. Ya makinanıza. Tamam. Onu önden çekseniz olmaz mı ya? Ya. Zamanında basamadım. Ya. Meyveyi. Tamam, bu sefer yandık. Red git o. Ben niye bunu fır- fazladan fırlattım ki? Her neyse, boş ver. Artık arkadaşlar kuşları alamayacağız yani. Ya, alamayacağız dedim. Kuşları fazla harcayarak geçeceğim artık. Çünkü bayağı uzun olacak yoksa. Bakın tren gibi yapmıştı az önce bu arada. Bu ne? Süpürgeli domuz mu? Al süpürge. Vay yine. Bu ne? Arkanızda vagonla bomba mı getiriyorsunuz sizi yenmem için? Harbi akılsızsınız ya. Bu kadar akılsız olmaz bir domuz. Senin nasıl? Ha, buradaki men, me, şeylerle hop öyle yapıyorsun. Sonra ben geçemiyorum tabi. İyi şeymiş. Bu arada harbi a, çok iyi yapmışlar. Onu çok iyi düşünmüşler bu arada. Çünkü geçilmiyor. Hayır hayır hayır, vurma. Yendim. Hadi be. Tamam. Bir kere indirdik.
Ya şemsiyene cidden dalga mı geçiyorsun ya? Şemsiye çıkardı. Bedava fazladan harcattı bize. Bunların... Ya nasıl? Hayvanı çok iyi vuruyor ya. Ya harbi çok sinir olmaya başladım ben bak. Al. Sinirlenince kötü olur bak ben. Tamam, bunlar gel azıcık. Sen çok uzaktasın. Tamam, seni indireceğiz şimdi. Al sana. Red çabuk acele et. Red'i yamuk fırlatayım da. Hadi. Ah be. Ya hayvan. Şey hale geldi. O hala ateş etmeye çalışıyor ya. Bu kadar pis olmaz bizim. Ya göremiyorum önümü ya. Bu manyak domuz yüzünden. Yapmış ne biçim alet. Nasıl yeneceğiz ki? Durun bir dakika düşüneyim ben de. Buldum ben nasıl yeneceğimizi. Tamam, seni indirelim. Bak yine onlara. Yok, burada illa fazla kuş harcattıracaklar bize sonlara doğru. Başta ne güzel fazla kuş harcamıyordu. Ama illa fazla kuş har- harcamamız gerekiyor herhalde. Çünkü iyice geliştirdiler ve vuramıyorum artık ya. yüz tane attı neredeyse. Ya! Al buradakini de vur da göreyim. Tamam, şimdi nasıl yap? Bakın bunda şu tekerleklere gidelim diyorum. Yok, tekerlekleri indiremedik. Evet, kuşlara fazla. Hadi. Yok, tekerlekler. Hadi. Ya! Red! Hadi. Ama sonda yendim ya. Arkadaşlar oraya gelelim, öyle devam ettireyim ben. Hadi. Senin koca makinen yüzünden. Eyvah, çok kuş harcadım yine. Sen ciddi misin ya? Hayır. Hayır hayır hayır. Ya T N T'ye vur. Acele et Red. Vur.
Harika. Yine gitti arkadaşlar. Evet, şimdi bunu nasıl yeneceğiz? Red git oğlum. Hadi, hayır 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 hayır, yanlış yanlış. Ah be. Çabuk. Çabuk bir tane daha red yollayın. Çabuk çabuk çabuk. Hadi. Hadi. Ama. Hadi hadi. Ah, kurtardık. Az kalsın yumurtayı kaçırıyorduk arkadaşlar. Ay, yumurtayı kaçıracaklardı. Evet, kuşu fazlasıyla kullandığım için kesin yine olmadı. Her neyse. Kuşu fazla kullanmak zorunda kalıyorum çünkü artık çok güçlü geliyorlar yani. Bu ne ya böyle? Ya yanlışlıkla. Tamam. Bunda dikkat etmemiz lazım. Çünkü bunlar bildiğin tuzak hazırlamışlar. Ama tamam tamam, öyle olmuyorsa ben de balonu yok ederim. Uçamaz gidemez yani. Tam bunun kafasında. Tamam. Şimdi hayatta uçamaz balon. Heh, tamam. Bu ne ya? O balona uçmayı planlıyor kesin. Al, uçtum balonla. Evet. Bu o ne öyle? İp sarkıtmalı mı yaptınız? Şu pervaneleri indirirsek. Pervanelere zarar vermeye çalışıyorum çünkü ban aşağı iple indirdiler ya. Nasıl domuz bunlar? Kaçmak yok. Evet, bunu nasıl indireceğiz? Ama her neyse, domuz aptal çıktı arkadaşlar. Yine dünyanın kuşunu harcadık bu domuzlar için. Allah'tan sınırsız geliyor hep. Tabi yıldızı al. üç yıldız olmayacak bu sefer. Hadi. Oh be. İndiremeyeceğiz zannettim. Çok şeyler. Evet, buraya alamadık maalesef.
Bir sürü kuş harcamışım ya. Tamam, bu sefer az harcayalım hadi arkadaşlar. Dikkatli oynayalım. Ama buna hiçbir şey olmadı. Şanslı bu domuz. Arkadaşlar domuzda domuz şanslıydı, bende suç yok. Tamam. Bence o balonu indireceğiz, sonra vuracağız. E niye olmadı? E zaten harbi böyle bir şey mi vardı bu arada? Ya bu domuzlar aptal cidden ya. Bu kadar aptal olmaz bu domuzlar. Çok aptal bu domuzlar. Ha. Sen onu bırak. Sen kaçabileceğini mi zannettin? Sen de kaçabileceğini zannettin değil mi? Kaçırtırır mıyız biz sizi? Aha, burası yandı. Hadi. Ah be. Ama çok aşağıdan uçuyor. Ah! Tamam. Eyvah, burayı ya- yandı. Hadi. Hadi. Evet. Bu sefer fazla kuş harcamadık bu arada. Ve üç yıldız. Ya bu ne? Bir sürü balon, sanki şey kutlayacaklar. Parti yapacaklar. Ay senin balonlarına. Ha kaç kaç. Kaçtı zaten. Burada niye dokuz kuş diyor? Kuş kullanmayacağız herhalde biz. Senin icadına. Al, işe yaradı. Ya bu teminki şey değil mi? Az öncekinin aynısı geldi arkadaşlar.
Bu kadar aptal olmaz bir domuz ya cidden ya. Bu arada bunu nasıl ye- yeneceğiz? Anladım. Anladım. Uçsana uç. Uçacaksın değil mi sen? Anladım ben senin mantığını. Hayır. Oha, onu da bırakıyor. E ben nasıl yeneceğim o zaman seni? Tamam, bu gelsin arkadaşlar. Bu sefer olacak bak. Çabuk gel, acele et sen de be. on saat oldu. Al sana. Koş abi. Hadi. Ya ciddi misin sen ya? Fazla kuş gitti. Her neyse. Tamam, bunu yine çok erken saldım. Kafana düşsün. Niye patlamadı? Allah'ım yarabbim ya. Tamam, fazla kuş harcayacağız. Yapacak bir şey yok. Hadi. Hadi uç. Çok yavaş geliyor ha. Ha, çok komik ya. Hadi uç da. Salayım şu kuşu. Tamam. Şimdi kim kaldı? Hangi domuzlar kaldı? Bu nasıl domuz ya? Ama arkadaşlar ben oraya bir geleyim. Evet, şimdi bu manyağı nasıl yeneceğiz? Hadi ya. Ama ama arkasındaki şeyi hemen bırakıyor. Ben onu nasıl yeneyim? Onu bir geçelim arkadaşlar, öyle geleyim ben. Arkadaşlar önden bir çaktım ona böyle giderken havai fişekle. Sonra yere buraya tam bir düştü. Tak diye yendik onu da. Bunda çok akıllı bir icat yapmış. Tebrikler yani. Bütün kuşları harcadım onun yüzünden. Bunun icatları yüzünden kaybedeceğiz. Ben de buradan kırarım. Tamam arkadaşlar, bunu da geçeyim, öyle geleyim ben. Evet arkadaşlar, geçtim en sonunda burayı da. Kuşlar yine fazla kullanıldı. Yapacak bir şey yoktu. Evet. Şimdi buraya hop. İn bakayım yere. Hop. Tamamdır. Bunu nasıl yeneceğiz?
Bunu nasıl yeneceğiz ki onu anlamadım. E nasıl yeneceğim ben bunu? Arkadaşlar ben şunu bir yenip geleyim. Yoksa olmayacak. Ah! Oradaki yeri kırınca indirebildik arkadaşlar. Bu ne ya? Yine mi bir tane domuz arabası? Bıktım şu domuzlardan. Oha! Tamam. Hiç anlayamazsın. Nasıl? Hadi. Ya nasıl yaptınız onu? Ya ben senin gibi domuzlara ya. Hadi hoppa. Öyle olur işte. Bu ne? Aha, bunu nasıl yeneceğiz? Bunu yenmenin yolu var mı? Vardır, o tahtayı kıracağız muhtemelen. Allah, ben nereye attım Red'i? Red çabuk geri gel. Çabuk. Oğlum. Kaçacak adam. Yanlış yere atmasaydım başta yenmiştik şu an. Hadi. Evet. Bu sefer oldu herhalde. Evet. Son bölüm. Hayır hayır. O neydi öyle, uçan yapmışlar. Eyvah, bu bayağı zora benziyor. Bayağı zora benziyor diyorum. Oha, yedi tane domuz gelecekmiş. yedi domuz ne? Yuh. Ben hangi birini yeneceğim bunları? Sen nereye kaçıyorsun? Dur. Bu kaçacak. Bu kaçmasın. Ya Red hızlan. Yeneceğiz onu, yeneceğiz.
Oha! Tamam, bu son araba herhalde de bu arabaları kaça bölünüyor? Bu ne? Hücre bölünmesi mi yaşıyor? Bu ne? Hayır, kaçma da onu yenmem lazım. Sen kaçma. Hayır, sen de kaçmıyorsun. Bak, yedek balon da almış. Bıyıklı domuz da geldi en sonunda. Heh. Evet, yenmişiz en sonunda, yumurtayı korumuşuz ama bu iki yumurtayla bir şeyler inşa ediyor orada, bir şeyler yapıyor yine. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. on beşinci bölümü de oynayıp bitirdik burayı arkadaşlar. Artık burası bitti. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın.